Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Spintires için e, Jeep Rubicon adında bir e, mod yayınlanmıştı. E, bu modun içerisinde dört farklı e, tekerlek modifiyesi ve e, bir adet de yukarı konulan yakıt tankı e, var. E, şu an ara-, biz e, modu nehir geçme haritasını test ettik. Böyle bayağı hızlı bir mod. Yani çamurda falan kalmaz. E, safari yapmak ya da işte do-, e, haritalarda hızlı dolaşmak için birebir. U A Z dört yüz altmış dokuz aracında çıkıyor. E, direkt yüklediğinizde J S G M isimli mod yükleme programıyla oyunda buluyor zaten kendini. Multiplayer'da da yine, e, her iki tarafın da aynı şekilde yüklemesiyle, e, oynayabiliyorsunuz. Nasıl yüklendiğine dair video anlatımı vardı daha önceden. E, video açıklamasında zaten hem indirme bağlantısını hem de, e, nasıl yüklence-, yükleneceğine dair, e, bağlantıyı bulabileceksiniz. Herkese iyi oyunlar. Görüşmek üzere.